Geçirdiniz mi çocuklar?
Geçirdik öğretmenim. Bir dakika öğretmenim, bu daha geçirmedi.
Bu kim Çilek?
Buket.
Çok ayıp Çilek. Hiçbir insan için bu dememelisin.
Niye herkes bu dememe kızıyor? Evde babam da azarladı, abim de ablam da. <laughs> Öğretmenim bunlara söyler misiniz gülmesinler?
Çilek. Siz çıkın çocuklar. Sen biraz yanıma gelir misin Çilek?
Buyurun öğretmenim.
Neden insanlar için bu demeye başladın?
Önemli değil öğretmenim, ben ona kızmadım.
Sorun senin kızıp kızmaman değil Buketciğim. Aslında bu çok ileride öğreneceğiniz bir ders. Ama ben size neden başkaları için bu dememeniz gerektiğini anlatayım.
Önce benim bir sorum var. O deyince kimse kızmıyor. Bu deyince neden sorun oluyor?
Bu sorun işimi biraz kolaylaştırdı. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar zamirdir. Ama bu zamirler cansız varlıkları işaret etmek için kullanılır. O yüzden bunlara işaret zamiri denir. Bir de kişi zamirleri vardır. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. İnsanlardan bahsederken bu zamirleri kullanırız. Anladınız mı? Senin soruna gelince Çilekciğim, o ve onlar hem cansız varlıkların hem insanların yerine kullanılan zamirlerdir. Birine o deyince sorun olmaz ama bu dersen kabalık etmiş olursun.
Ben anladım Çilek. Galiba ben de anladım.
Hadi bakalım şimdi teneffüse çıkın. Derse girince diğer arkadaşlarınızla beraber bu konuyla ilgili alıştırmalar yaparız.
Tamam öğretmenim. Tamam. Aa Kerem abi. Ablam nerede? Kerem abi.
Ne haber Çilek?
İyiyim. Ablam yok mu?
Kızlar tuvaletinde. Kaç teneffüstür orada. Nesi var bilmiyorum.
Nesi olacak, sivilceleri var. Ne? Ablamın sivilceleri çıktı. Çirkin görünüyor diye utanıyor. Bana bak, ablamın sivilcelerine hiç laf söyleme. Sık sık güzelsin de. Komplekse girmesini istemiyorum. Sonra sinirli oluyor, bana kötü davranıyor.
Bir sürü kızın sivilcesi çıktı. Niye bu kadar büyütüyor anlamıyorum.
Dedim ya, kendini çirkin hissediyor. Onu bu bunalımdan bir an önce kurtarmamız lazım. Ben benimle iyi anlaşan ablamı geri istiyorum. Ben tuvalette ablamla konuşup geliyorum.
Ne haber Çilek? İyiyim Tuğçe. Sen gelsene be. Sana gel demedim abi.
Sen benden gizli ne konuşacaksın Tuğçe'yle?
Kız.
Çilek!
Ya Cem, sen Kerem'in yanına gider misin?
Bıyıklardan bahsetmeyeceksin.
Seni duymuyorum abi. Gel Tuğçe. Bu sabah abimin tıraş olduğundan haberin var mı? Ne? Senin yüzünden tıraş oldu değil mi? Sonra bıyıklarını kes dedin, o da kesti. Yazık değil mi abime? Senin yüzünden bıyıkları erken yaşta fırça gibi çıkacak.
Ya ben ona hiçbir şey demedim. Sen ciddi misin?
Evet, babamın jiletiyle tıraş olmuş. Bir kokla anlarsın. Ya delireceğim. Ablam da abim de bunalıma girdiler. Abimle konuşur musun? Bir daha tıraş olmasın.
Tamam, söylediğin için sağ ol. Ben onunla konuşurum.
Tamam, sana güveniyorum. Şimdi gidip ablamla konuşmam lazım.
Ne oluyor?
Sen benimle biraz gelsene Cem.
Korkunç bir sürü şey öğrendim.
Yapma Toprak, lütfen bak ceza alacaksın.
Hayır, bir de bunu izleyeceğim. Bak bak bak.
Bak son defa uyarıyorum. Başkalarını korkutmak hiç de güzel bir oyun değil. Hem yazık hem de yakalanınca çok fena ceza alacaksın.
Yakalanmam. Bunu önce teyzemin komşusuyla oynayacağım.
Teyzenin komşusu mu? O da kim?
Kim olacak canım? Avni amca. O perilere inanıyor. En çok o korkar.
Yazık değil mi?
Harika olacak. Hayaletler, cinler, kendi kendine açılan kapılar. Çok korkacak, çok.
Anneannen beni sana iyi bir arkadaş olmam için yaptı. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun.
Sen çok güzel bir arkadaşsın. Hep doğruları söylüyorsun. Hem beni sihirle hiç engelleyemiyorsun.
Çünkü Dudu teyze bana sihir yapma gücü vermedi. Keşke verseydi.
Abartma, çok eğleneceğiz.
Abartmıyorum.
Şu filmi izleyelim, çıkarız. Aa! Ay!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.